Sırtlan rüya gördü diye kurdun soyu mu tükenir?
İntikam için yaşıyorum ben. Aileme yapılanların hesabını soracağımdan hiç şüphen olmasın.
Akça Hatun tehlikeli oyununu sürdürmeye devam ediyor. Bizans Tekfur'una itaat ediyormuş gibi davranan Akça Hatun aslında onun kuyusunu kazmakta. Tekfur, Akça Hatun'un rol yaptığını anladığı vakit Akça Hatun'un tüm planları suya düşebilir. Onca yıl babasını görmediğiyle kalır ve her şeyden önemlisi hayatı tehlikeye girebilir. Peki Tekfur, Akça Hatun'un kendisini kandırdığını ne zaman öğrenecek? Akça Hatun, Vaspurakan Türk yurdu olana kadar bu oyunu sürdürmekte kararlı. Sırf bunun için yıllardır görmediği babasına dahi sarılamadı. Sizlere önceki videolarımızda Nizamülmülk Akça Hatun'un kızı olduğunu hemen öğrenemeyecek, belki de bu sır bir sezon sürecek demiştik. Olaylar birbirleriyle bağlantılı. Eğer Tekfur Akça Hatun'un kendini kandırdığını öğrenirse ortada sır diye bir şey kalmaz ve bütün olaylar çözülür. O yüzden Tekfur gerçekleri uzun bir süre öğrenemeyecek ve Akça Hatun da Bizans'ı içeriden bitirmeye devam edecektir.